otuz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Sinan Ateş Ankara'da uğradığı saldırı sonucu maalesef vefat etti. Sinan Ateş'in vefatı ve bir cinayet sonucunda hayatını kaybetmesi taraflı tarafsız milletimizin her kesiminde derin bir üzüntü yarattı, derin bir acı olarak milletimizin kalbinde yer aldı. Bizler de Sinan Ateş'in hem ruhunun şad olması hem de isminin hatıralarda canlı kalabilmesi için gelecek nesillerin bu gençlik liderinden ve genç milliyetçi aydınımızdan haberdar olabilmesi, onu örnek alabilmesi için bugün burada Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne bir dilekçe sunduk. Sinan Ateş isminin Kayseri'de tercihen üniversitelerimize çıkan caddelerde, sokaklarda olmak üzere isminin bir caddeye veya sokağa verilmesi için e, teklifte bulunduk. Dilekçemizi sunduk. Önümüzdeki Büyükşehir Meclisi'nde bu teklifimizin dikkate alınarak ilgili komisyona sevk edilip bir sonraki meclisimizde de uygun bir sokağa veya caddeye Sinan Ateş isminin verilmesini bekliyoruz ve takipçisi olacağız. Bununla birlikte e, İyi Parti Teşkilatı olarak Sinan Ateş'in hem manen hatırasına bir katkı sunabilmek adına hem de ismini yaşatabilmek adına e, Bünyan'da bir çorba dağıtımı düzenleyeceğiz. Ayrıca yine ilerleyen günlerde bir Mevlid-i Şerif e, verdireceğiz bir camimizde Bünyan'da. İlgili kurumlara bu konuyla ilgili de başvurularımızı yarın gerçekleştireceğiz. E, biz hatırasını yaşatacağız. Ee, Sinan Ateş belki vefat etmeden önce sadece bir kesimin aydınlarındandı olarak ifade edebilir. Ama inanın vefat ettikten sonra bütün kesimlerin sağcısı, solcusu, milliyetçi, ülkücü olan olmayan her kesimin kalbinde yer bulmuş e, önemli bir isim haline geldi. E, bizler de kendi üzerimize düşen vazifeyi yerine getirerek hatırasını yaşatmak adına elimizden geleni yapmayı sürdüreceğiz.